Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem jeton nasıl doldurulur daha hızlı hem daha çok nasıl kupa kazanılır onu göstereceğim. Önce görevler kısmından kendiniz istediğiniz bir görev seçin. Ben şu an Jackie ile oynuyorum. Şu 500 jetonluk şey için 160.000 hasar vermem gerekiyor. Aynı zamanda çift hesaplaşma yapıp kupa da kazanıyoruz. Şimdi ilk yapacağınız şey birkaç tane ganimet toplamak, şu kutulardan para almak. Ama takım arkadaşınızdan çok fazla ayrılmayın. Yan yana oynamaya çalışın. Ama o da yerinden kıpırdamıyor. Niye kıpırdamıyor acaba? Ha, kıpırdamaya başladı artık. Şükür. Boşuna kullandım multimi de. Neyse, takım arkadaşı gelene kadar bir yerde saklanalım. Geldi. Sahaya çıkalım artık. Az önceki nereye kayboldu? Ha, buradaymış. Ve hesaplaşma. Çıkamıyor oradan, ölecek şimdi. Koş çabuk çık. O seni öldürür şimdi. Bunun diğer arkadaşı nerede acaba? Ha, seni de bulduk. Ve kazandık. Tekrar oynayalım. Tolis. Sen nereye gidersen ben de arkandan geleceğim.
Hı. Hadi artık kıpırdama, aynı yerinde kalma. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Sizden önce ben alayım onu da siz görün bir. Gezelim gezelim. Savaşçıları bulalım. Hesaplaşmaya kaldık bile. Neredesiniz siz? Saklanmayın, çıkın ortaya. Öf, öldük biz. Hadi onu öldürebilirsin. Senin canın daha fazla ondan. Ama sen öldün. Koş Allah, koş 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 koş. Ama benden ayrılma. Sen kendi başına oynuyorsun oyunu. Orada birisi var. Onu da aldık. Oradaki birisi de sarıydı. Onu da öldürelim. Bir kişi daha eksilsin. Bak kendi kafasına göre gidiyor bu da ya. Kaçtı ya. Nereye kaçacaksın acaba? Ay, takım arkadaşın geldi. Ama biz daha güçlüyüz. Öldür onu. Evet, hesaplaş. Ama canın birazcık çoğalması lazım. Gel buraya, gelmedi. Şimdi arkadaşı gel. Çekiyor. Ha. Ve birinci olduk. Hani tekrar oynayalım. Oynamak istiyormuş tekrardan. Sabu ve Berat. Ay öldüm.
Arkandan biri geliyor. Sık o. Sen de öldün. Keşke oynamasaymışız tekrardan. Çıkalım. Bak 500 jeton geldi. Evet, burada 3 tane kutum var. Açsak mı acaba? Neyse açalım bakalım. İçinde neler var merak ediyorum zaten. Altın, güç puanı, güç puanı. Bir de mega kutu açalım. Bakalım bunun içinde ne çıkacak. Oo, 6 yazdı. Kesin karakter geliyor. Hadi. Ve gitarcı mı geliyor? Aynen. Poco. Hadi bunu da açalım. Elmasımızı da alalım. Tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer. Güle güle.